Niye herkes bana bakıyor lan?
Oğlum hilesin amına koyayım.
<laughs>
Bir hediye.
Savar sen niye bakıyorsun? Aa.
Ne oldu abi? Allah Allah. Herkes bana bakıyor. Niye ki? Bir sebebi olmalı.
Sapık gibi geliyor.
Ya ben telefona bakıyordum da orada kanka sana baktım sonra fark ettim.
Kaçtım.
Deleriz orayı, deleriz orayı.
Yok gözüme.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Sen ne yaptın ya?
Kankam gördün mü hareketleri?
Sen ne yaptın ya?
Thank you kankam.
İleriyi tarıyorum.
Oğlum ya kafa yedim ya. Outlaw B backside.
Buraya kadar.
Bir düşman kaldı.
Built different, bro. Built
Kanka ikimiz aldık ha round'u.